Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Ve bugün sizlerle Amnesia oynuyoruz. Ee, oyun ismini doğru söyledim mi ben de bilmiyorum. Boş verin şimdi bunları. Amnesia ama öyle işte oyun ismi. Onu oynuyoruz. Ee, hemen yeni karakter oluşturalım. Meh- Mehmet diyelim. Seçelim. Yeni oyuna başla diyelim. Evet diyelim ve yeni serimize hoş geldiniz diyerek iyi seyirler diliyorum. Ben de işte e, bu seriye başlayayım dedim. Ben güzel bir ayrı bir video yapacağım. Hangi seriler devam edecek, hangi seriler bitecek diye e, bir video hazırlayacağım onun için. Onu söyleyeyim dedim. Bu kadar yani. Hadi biraz çabuk bebeğim. Hadi. Ee,
Don't forget. Some things mustn't be forgotten.
unutma, bazı şeyler unutulmamalıdır.
The shadow hunting me.
Gölge peşimde, acele etmeliyim.
I must hurry. My name is Daniel. I live in London at...
Kımıldayabiliyor mu?
at... Uh, Mayfair.
Evet.
What have I done? This is crazy. Don't forget.
Çok karanlık.
Don't forget. I must stop him. Focus. My name is...
Benim adım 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 Daniel.
Yes. I am Daniel.
Ne oldu lan? Bayıldık mı? Ne oldu? İpucuyu gösterdi, bayıldık lan. Aa, dur, kalkıyoruz galiba. Kalk gel lan. Hadi kalk. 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 Kalksana. Lan kafa kafana taş atarım bak oğlum. Kalk. Şimdi demin heh, not defteri J falan diyor. Notlara tıklayalım. Herhangi bir not yok. Günlüklere tıklayalım. Herhangi bir günlük yok. Ee, sıvı izini takip et ve kaynağı bul. Hmm. Buluruz anam. Sorun olmaz yani. Şimdi arkadaşlar e, Türkçe yamasını indirdim. Oyun çeviriden indirebilirsiniz. Onu söyleyeyim.
Ne oluyor lan? Yamuk gidiyor. Güzel lan. Ha. Şimdi açalım bu. Dur nasıl açılıyor böyle. Ah. Bu neymiş? Ça- çakmak kutusu. Bir tane çakmak kutusu elde ettik. Burada bir tane daha var. Bunu atsak kırılır mı? Hop. Kırıldı. Bu parçalarını alamıyoruz. Yok oldu bile. Hemen bu nasıl açılıyor? Ha, tamam böyle. Bir tane daha çakmak kutusu. Sıvıları takip ediyoruz işte. Başka bir şey yapmayacağız. Sıvıları takip edin yani. Ne oluyor lan, duvarlar yakınlaşmaya başladı, çabuk kaç. Kaç lan. Ne oluyor oğlum? Kalkan mı o? Evet, yok. Kalkan galiba lan. Neyse işte onu gördü, bayıldı ya. Bayıldı adam, bayılmadı. Ay oyun kastı. Heh, tamam. Devam. Ha bak aklıma bir şey geldi. Ha, ha böyle atılıyor mu? Dur nasıldı o ya? Dur bir şekilde yapıyorduk ama nasıl yapıyorduk? Boş verin şimdi. Çekil bakayım, ben bu dolabı açacağım evladım. Hadi. Açılmıyor. Neden açılmıyor? Peki bu tarafı açalım. Dur açılıyor. Açıl. Hiç uğraşamam sizinle. Burada bir şeyler var mı? Çakmak kutusu var. Yine. Başka yok. Gidelim. Bunun açılması lazım. Dur açıyordum. Açılma lan. Başlarım sizin. Açılma arkadaş. Hiç uğraşamam. Burada da dolap var. Ama bir şey yok içinde. Devam.
Lan. İçerisi karanlık diyor. Bir tane yakalım böyle. Aydınlatalım ama hiçbir şey yokmuş ki burada. Boşuna aydınlattık. Of. Sinir oldum. Kapı var orada. Eski arşivler. Girelim bakalım. Kapılar arkasında çarparak kapandı ve Berkeley meydanındaki yaşlı terziyi, terziyi bir daha asla göremeyeceğini biliyordu. Londra'daki bir başka yalnız ruh nedense çok yerinde gözüküyordu. İyi bakalım. Yüklensin. Benim odam da soğuk lan. Üşüdüm. Tabi balkon kapısı açık olursa normal bir şey oluyor tabii ki de. Kapatmak zor geliyor. Boş ver. Video bitince kapatırım. Ah, tamam. Evet. Anam. O neydi ya? O neydi? Girelim bir bakalım. Aa, iki tane hem de. Oo. Bonus. <laughs> Hadi dur. Kastı oyun. Başka bir şey. Oy! Ne lan? Gidelim, burada bir şey yok zaten. Şimdi tab tuşuna basınca hafif bir baş ağrısı varmış akıl sağlığında. Sağlık bayağı iyiymiş. Notlarda bir şey yok. Demin okuduk zaten. Hey dostum, sakin ol. Aha. Aa, dur lan. Evet. Nasıl? Ay. Kastı oyun. Heh. Böyle. Tamam, iyiymiş. Bir şey var mı buralarda? Bu açılıyor mu? Evet, açılıyormuş. Bir tane şey alalım. Burada kapı var. Bu kapıya girelim. Çok karanlık ama buraları ya. Buraya bunu yakabiliyoruz mu? Oo. Dur lan. Böyle açılıyormuş. Kapayalım şimdilik. Dur, bir şey, bir şey mi var burada? He. Kımıldatabiliyormuşuz sadece. Ne oluyor lan?
Şş, sakin. Ah bak. İşte bunun arkasında da oluyormuş demek ki. Ha. Ama arkalarına da bakmak gerekir. Mesela burada var mıdır diye bir bakış içindeyim. Bir bakalım. Yok. Evet, buraya da girelim. Hmm, burada bir şeyler yok. Bu kol var ama şimdi bir etrafa bakacağım ilk önce. Öyle olmaz, direkt girmeyelim. Kırılmadı. Kırılmadı. Tak. Bu neymiş? Onun annesi yağ. Gaz lambasını açık. Açık zaman, açık kaldığı zaman yağ tüketir. Gaz lambasını daha fazla. Hmm, şimdi. Ay oyun kastı. Not var.
nineteenth of August, eighteen thirty-nine.
Keşke sana ne kadar hatırladığımı sorabilseydim.
I wish I could ask how much you remember.
Ben bu içeceği kafaya gittikten sonra geri hangi biri on kal.
I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I God.
Öyle yapmayalım. Böyle okuyun. Hadi. Yanlış. Günlük mü? Not. Keşke sana e, buraya okuduk şimdi. Korkma Daniel. Sana sebebini söyleyemem ama şunu bil. Unutmayı ben seçtim. Bu gerçeğin içinde teselli ve güç bulmaya çalış. Bir, bir amaç var. İşleri yoluna koymak için son çabam sensin. Neden ben? Kimse işte Alexander adı duyduğunda içinde halen acı bir öfke uyandırıyordu inşallah. Çünkü öyle öyle olmuyorsa bunu sana korkunç gelecek. İyi bilmem ne bilmem. Alexander'ı bul ve onu öldür. Onun vücudunu yaşlı ve zayıf ve seni, seni ki genç ve güçlü, sana rakip bile olamaz. Sanki ay olamaz. Son bir şey. Gölge seni takip ediyor. Oo. Canlı bir kabus. Ger, ger, gerçekliğim altı üst ediyor. Okumama sıçsınlar yemin. Her şeyi denedim. Onunla dövüşebilmem için bir yol yok. Kaçırıcıya kadar kaçması ikisinin, ikimizi de kurtardı. Yine karanlığı Alexander'ın beklediği yere in ve onu öldür. Önceki sen önce önceki sen değil. O nasıl bir şey? Şimdi ben bir Ee, en son her neyse. Şimdi ben bir kaç dakika olduğuna bakıp hemen geliyorum. Ee, bir dakika bekleyin yani. Bekleyin ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ay dur, kast. Bunu alabiliyoruz mu? Ha şey böyle atabiliyormuşuz. Atabiliyormuşuz. Hemen kolu indirelim. Ne oluyor? Aha. Vay canına. Giriş salonu. Giriş salonuymuş. Bakalım girelim. Ha, bu arada video heh, mis kokulu gülün tadı damağında kalmıştı. Türk lokumu diye düşündü. Tıpkı tıpkı İstanbul'daki tıpkı İstanbul'daki kons konsolosluktakiler gibi. Tıpkı tıpkı k, k. O ne lan? Tıpkı mı yazmak istemişler ya? Ay kastı. Oo kastı. Video on iki dakika olmuşmuş. Ay ne oldu?
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp.
Lambayı da al.
You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel.
Siz okuyun, ben okuyamıyorum.
And it lies well beyond the refinery.
Ne olduğunu pek anlamadım şu an yani.
In fact,
Billur gibi.
it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Aa, bu ne lan? E ne yapacağız? Geçemeyeceğiz mi? Hmm. Bu tarafa gideceğiz, anladık. Tamam. Ama sıvıları takip et diyor. O tarafta sıvı var bir tek. Öyle de bir mantık. Aa, dur. Burası açılabiliyor mu? Ay. Bu ne ya? Ay kasçan. Ay bücük. Böcekler. Aa, bir tane daha şey var. Hemen alalım. Bu bunlar kırılıyor mu? Evet, kırılıyormuş. Ama açamıyoruz. Ha, arkalarındaki. Aa bak, cidden de varmış lan. Yağ var.
Eşeğin ayağına nereye gideceğiz şimdi biz? Al. Bir ettirme hadi. Aa, buradan da yol varmış. Hmm, oradan da var, buradan da var. Ama ben bu tarafa gideceğim. Ya da dur. Ne oluyor lan? Laboratuvar. Diğer çocuklar onu yüreklendiriyordu. İsminin tez tezahüratı giderek temposunu, temposunu arttırıyordu. Yapması için teşvik ediyordu. Bunu gerçekten yap yapıyor muyum diye düşünen genç çocuk ve kurban kurbanına bir taş ile vurdu. Yan kalmadı. İşte böyle yaparız dostum. Çok korkunçlu yerler burası. Bunu da yakalım da. Açılın yola. Ne oldu lan demin? Yılan sesi gibi geliyor ya. Bir şey var mı orada? Bu böceklerden geliyor herhalde.
The taste, fragrance, Damascus rose.
Bunu da yakalım. Dur lan. Hmm. Açılın bakayım. Sen de çekil. Bir tane şey var. Deprem mi oluyor lan? Ay yaş yok şeymiş. Ha, bunlar açılmıyor mu? Bunlar açılmıyor mu? Bunda da bir yer bir şey yok. Aa, dur. Dur kasma. Not bunları heh. Hemen J'ye mi? Notlara gelelim. Kimyasalların tasım taşınması ne ya boş ver. En son deneyimlerinden baca eksikliğinden dolayı yeterince havalandırmaması sonucu çıkan dumanlar depodaki diğer daha kararsız haldeki malzemeye zarar verdi. Bazıları etkilenmemiş gibi gözüküyor ama çoğu duman lekelenmiş ve kurtarmak oldukça zor olacak. Elinden geleni yaparak geri kalanları şarap malzemeni maz, mahzenine taşıyacağım. Bu kadar mı?
Bu ne? Dört tane kimyasal mı gerekiyor? Şimdi kimyasal mı arayacağız? Ne yapacağız? Aa ya. Tab. A, dur şey J. Ee, şimdi o şeylerden mi bulacağım ben? Yine ne oldu ya?
Mm, there should be more cuprite. Let me see, let me see. And one part aqua fortis.
Kırılmıyordu amma sağlam şey bunlarda lan. Bir şey yok mu etrafta? Hmm. Ne oluyor lan? Kimya kapı. Bir tane daha not var. Ay. Ay pardon, yanlış yere girdim. Günlüklerde mi? Hayır, burada değil. Notlar. Bu suni bir yaşam enerjisi üretme üzerine üçüncü girişimim. Önceki bileşimler, bilişimler, dur pardon, e, bileşimler ihtiyacım olan potansiyeli ihtiva etmiyordu ama oldukça yakın olduğu hissettim. Kalam, kalamin ve orpiment belli belli bileşenler ve kubrit olanları iyi bağladı. Bu sefer daha dengeli bir sonuç almadı umid, umudi umuduyla kezzap kezzap yerine kral suyunu deneyeceğim. Deney baş, başarısız oldu. Solüsyon ol, oldukça asidik özel, özellik sergiledi ve de deterjan olma dışında hiçbir kullanıma uygun değil. Özellikle organik dokular solüsyona çok şiddetli tepki veriyor, veriyor ve dikkatli bir şekilde kullanılmalı. Belki, belki tarifi kullanabilirim ama içinde bulduğum bulduğum çıkmazsa çıkam çıkmaza simyasal bir çözüm bulma ümidi kaybetmek üzereyim. Şimdi bu notlar ne anlıyoruz? Bir şey anlamadım ben. Bunu yak. Şimdi ben ne arıyorum? Onu pek anlamadım.
Aa bak de buraya aa, bunların içinde olabiliyor mu? Vay. Şimdi ben nasıl bulacağım bunları? Bu buraya kadar mı? İyi. Geri gidelim. Böyle gidecek yol yok mu? Hmm, nasıl? Kafam zonkluyor. Ellerim titriyor. Hmm. Önemli bir yere gidemeyeceğimize göre geri gidiyoruz. Gidiyoruz buralardan. Hmm. Yağ mı bitti yine? Ne çabuk bitiyor bu yağ da ya. Giriş salonuna geri dönüyoruz arkadaşlar. Mutfağı zeminine, zeminine düştük. Karnıma ilk tekme yediğim gözyaşları gözlerimden akmaya başlamak üzere. Hazel kendisinin de cezalandıracağım kork- korkusu ile saklanmaya devam etti. Ben buradan geldim. Evet. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ee, hoşçakalın demeden önce videoyu beğenmeyi ve beni takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.